Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulullah. Rüşvetle hediye arasında ne fark var sorusuna cevap olarak diyoruz ki, hediye sünnet bir iştir. Rüşvet haramdır. Bu bir fark. İki, hediyede bir beklenti yoktur. Gönül almadır. Rüşvet bir beklentinin karşılığıdır iki taraf içinde. Üç, hediyede dostlukları artırmak, yakınlıkları daha yakın hale getirmek içindir. Rüşvet ise hak olmayanı elde etmenin adıdır iki taraf için de. Hediye bir başka özellik. Hediye açıktandır. Rüşvet gizli bir iştir. Ve bir başka nokta. Hediye bir işten önce sonra her zamandır. Rüşvet bir iş oluştuktan sonraki veya onun öncesindeki yani bir işe takıntılı olarak yapılan bir eylemdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.